Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 12 sorudan oluşan Türkçe dersi ile ilgili bir genel değerlendirme sınavı yapacağız. Yanınıza boş bir kağıt ve kalem aldınız mı? Ben soruyu okuyunca videoyu durdurup cevabınız olan seçeneği boş kağıda not edelim. Sonunda doğru ve yanlış cevap sayınızı yazınız, yanlışlarınızı kontrol ediniz. Hazırsanız hep beraber başlayalım. Öncelikle örnek olarak ben size şiiri okuyacağım. Sonra videoyu durdurup şiiri en az iki kez de siz okuyunuz. Öğüt. Cumhuriyeti kuran Ulu Önder Atatürk. Cennete döndü vatan, mutludur bugün her Türk. Bize düşen yaşatmak bu ölümsüz eseri. Bununla doğdu her hak, büyütür hizmetleri. Ne kemiktir ne ettir, Cumhuriyet bir hayat. Kaynağı hürriyettir, onu koru ve yaşat. Vehbi Cem Aşkun tarafından yazılmış bir şiir arkadaşlar. Birinci soruya baktığımızda şair vatanı neye benzetmektedir? Cennete, hürriyete, toprağa. Arkadaşlar şiirimize baktığımızda birinci dörtlüğümüzde Cumhuriyeti kuran Ulu Önder Atatürk, cennete döndü vatan. Vatan neye dönmüş arkadaşlar? Cennete dönmüş. Yani cennete benzetilmiş. O zaman doğru cevabımız A seçeneği olacak. İkinci soruya bakalım arkadaşlar. Şaire göre bize düşen görev nedir? Bize düşen görev nedir? Vatanı cennete dönüştürmek, mutlu olmak, cumhuriyeti yaşatmak. Şiirimize tekrar baktığımızda arkadaşlar, ikinci dörtlüğümüze baktığımızda bize düşen yaşatmak bu ölümsüz eseri. Eser dedi arkadaşlar cumhuriyet. Bize düşen görev neymiş? Onu yaşatmak. Seçeneğe bakalım arkadaşlar. Vatanı cennete dönüştürmek, mutlu olmak, cumhuriyeti yaşatmak. O zaman doğru cevabımız C seçeneği olacaktı. Üçüncü soruya baktığımızda arkadaşlar, şaire göre cumhuriyetin kaynağı nedir? Yaşam, insan, hürriyet. Şiirimize tekrar bakalım arkadaşlar. Ne kemiktir ne ettir, cumhuriyet bir hayat, kaynağı hürriyettir, onu koru ve yaşat. Arkadaşlar sorumuzda şaire göre cumhuriyetin kaynağı nedir? Evet arkadaşlar, son dörtlüğümüzde cumhuriyetin kaynağının hürriyet olduğunu görüyoruz. Seçeneklerde o zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? C seçeneği olacaktı.
Dördüncü soruya geçelim. Hangi seçenekteki kavramlar arasında farklı bir anlam ilişkisi vardır? Evet, anlam ilişkisini arayacağız. A seçeneğinde korkak, cesur. Bu sözcükler nasıl sözcükler arkadaşlar? Zıt, yani karşıt anlamlı değil mi? Evet, çok güzel. Neşe, sevinç. Nasıl arkadaşlar? Çok güzel. Eş anlamlı sözcükler. C seçeneğine baktığımızda fert, birey. Bu da eş anlamlı. O zaman anlam ilişkisi açısından baktığımızda hangi seçenekteki farklı? Evet, bakın iki tane eş, bir tane zıt. O zaman cevabımız A seçeneği olacak. Beşinci soruya baktığımızda arkadaşlar, hangi noktalama işaretinden sonra daima büyük harfle başlanmaz diyor. Başlanmaz, bakın sözcüğün altını çizdik. Arkadaşlar bizler cümle yazdığımızda sonuna ünlem işareti koyduğumuzda neye başlıyorduk? Büyük başlıyorduk. O zaman A seçeneği olmaz. Evet, cümlenin sonunda eğer bir soru cümlesi yazmışsak ve soru işareti koymuşsak bundan sonra nasıl başlamamız gerekiyor her zaman? Büyük başlamamız gerekiyor. Çok güzel. Bizler arkadaşlar virgülden sonra her zaman büyük mü başlarız? Hayır. O zaman cevabımız C seçeneği olacak. Altıncı soruya bakalım arkadaşlar. Yukarıdaki sözcüklerden kaçı doğru yazılmıştır? Sözcüklerimiz bunlar. Bakalım. Berat'ın. Berat arkadaşlar neydi? Özel isim. Özel isme gelen ekleri ne yapıyorduk? Ayırıyorduk. Ama bazı ekler ayrılmıyordu. Bunu da unutmayalım. Berat'ın buraya kesme işareti gelmesi gerekiyor. O yüzden bu yanlış. Program mı? Program mı? Program olması gerekiyordu ama burada görüyorsunuz yanlış. Traktör arkadaşlar doğru yazılmış. Kurban Bayramı doğru mu yazılmış arkadaşlar? Evet, sesinizi duyar gibiyim. Doğru yazılmamış. Kurban Bayramı özel bir isim. Bayramının B'si ne olması gerekiyordu? Büyük olması gerekiyordu. O zaman bu da yanlış yazılmış. Yanlış sözcüğü arkadaşlar doğru yazılmış değil mi? Peki doğru sayısına bakalım. 1, 2. O zaman cevabımız C seçeneği olacak. Arkadaşlar 7. soruya bakalım. Yukarıdaki metinde hangi sorunun cevabı yoktur? Önce metni okuyalım. Ensar ormanda yürürken yere gerilmiş bir sürü ip gözüne çarptı. Toprağa çakılmış küçük tahta parçalarının aralarına gerilmişti. Yere düşmüş bir merdiven gibi görünüyordu. İpleri tahtalara kim sermiştir? Bu sorunun cevabı var mı arkadaşlar? Bakalım. İpler neye benzetilmektedir?
Bakın ne diyor arkadaşlar? Yere düşmüş bir merdiven gibi görünüyordu. Evet, iplerin merdivene benzetildi. Bunun cevabı var. Tahta parçaları nereye çakılmıştır? Bakın arkadaşlar, ikinci cümlemizde toprağa çakılmış küçük tahta parçalarının aralarına gerilmişti. Toprağa çakıldığını görüyoruz. Bunun da cevabı var. Ama A seçeneğindeki ipleri tahtalara kim sermiştir sorusunun cevabı yukarıdaki yerde yok.
Arkadaşlar 8. soruya baktığımızda önce soruyu okuyalım. Yukarıdaki sözcükleri sözlük sırasına göre dizdiğimizde hangisi baştan 3. sırada yer alır? Arkadaşlar sözlük sırasını soruyor bize. Sözcüklerimiz çocuk, hasta, çoban, hakem, bayram. Bizler sözlük sıralamasına bakarken her sözcüğün ilk harfine yani alfabedeki yerine bakıyorduk. Arkadaşlar Ç harfi, H harfi, Ç, H ve B harfi olarak karşımıza çıkıyor. Alfabedeki sıralamasına baktığımızda yani ABC'sel sıralamaya baktığımızda ilk önce hangisi çıkıyor arkadaşlar? B harfi, yani bu birinci sırada. Bu sözcüğümüz birinci sırada. Sonra Ç ve H var arkadaşlar. Şu iki sözcüğümüzde birisi ikinci, diğeri de üçüncü sırada olacak. Bunları eliyoruz. H harfi sonra geldiği için eliyoruz. Ç'dan sonra O harfi. Burada da Ç'dan sonra O harfi geliyor. O'dan sonra B ve C harfi geliyor. Arkadaşlar B C'dan önce olduğu için çoban sözcüğü ikinci sırada, çocuk sözcüğü ise üçüncü sırada. Doğru cevabımız ne olacak arkadaşlar? C seçeneği olacak. Dokuzuncu soruya baktığımızda arkadaşlar, yukarıdaki cümlede altı çizili sözcüğün zıt anlamlısı hangi cümlede kullanılmıştır? Arkadaşlar cümlemize bakalım. Asaf yeni spor ayakkabılarını giydi mi? Altı çizili olan sözcüğümüz yeni. Yeni sözcüğünün zıt anlamlısı neydi arkadaşlar? Eski. O zaman biz cümlede neyi arayacağız? Eski sözcüğünün geçtiği yeri arayacağız. Dolaptaki bozuk yiyecekleri çöpe attık. B. Annem eski kıyafetlerimi kardeşime verdi. Oyuncaklarım sağlam olduğunu biliyorum. Evet, sizce cevabımız evet tabii ki B seçeneği olacak. 10. soruya baktığımızda arkadaşlar aşağıdaki cümlelerin hangisinde hece sayısı daha fazladır? Arkadaşlar hece neydi? Hece ağzımızdan bir harekette çıkan harf ya da harfler toplu olarak ifade ediyorduk değil mi? Bizler Seçeneklere bakalım. A seçeneğinde ben çiziyorum alttan arkadaşlar. Herkes heyecanla okulların açılmasını bekliyor. Arkadaşlar saydığınızda 18 tane olduğunu göreceksiniz. Evimizin bahçesine yeni çiçekler ektik. Arkadaşlar saydığınızda 15 tane heceden oluştuğunu göreceksiniz. O sorumluluklarını yerine getiren bir öğrencidir. Saydığınızda 19 tane olduğunu göreceksiniz. Arkadaşlar bunun diğer bir çözüm yolu da şöyle. Bizler her sözcükteki hece sayısını bulmak için ünlü harfleri sayabiliriz. Ünlü harfleri sayarak da bulabiliriz. Bunlar neydi arkadaşlar? A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü harfleriydi. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. O zaman en fazla olan C seçeneği olacaktı. 11. soruya baktığımız arkadaşlar, yukarıdaki sözcüklerle anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulduğunda hangi sözcük sonda yer almaktadır? Arkadaşlar sözcüklerimize bakalım. Sonu, yüzeceğiz, olimpik, havuzda, babamla, hafta. Arkadaşlar oluşturduğumuzda anlamlı ve kurallı bir cümle. Babamla hafta sonu olimpik havuzda yüzeceğiz. Peki en sondaki sözcüğümüz neymiş? Yüzeceğiz. Son sorumuza geçelim arkadaşlar. Son sorumuzda gördüğünüz gibi bir kutucuk var. Kutucuk içerisinde bir cümle var. Cümlede bazı yerlere parantez işaretleri koyulmuş. Yukarıdaki kutucuk içine gelmesi gereken noktalama işaretleri hangi seçenekte doğrudur? Arkadaşlar okuyalım cümlemizi. Ravza Nur'un özel isme gelen ek ne yapıyordu arkadaşlar? Kesme işaretiyle ayrılıyordu. Seçeneklere baktığımızda A seçeneğinde virgül var. O zaman bunu eliyoruz. B ve C seçeneğine bakın. Tırnak işaretini, kesme işaretini görüyorsunuz. Pazardan aldığı. Ne yaptı arkadaşlar? Sözcük sığmadığı için ne yapacağız? Kısa çizgiyle ayıracağız değil mi? Bakın B ve C'de de aynı. Aldığı elmalar Kirazlar. Ne yapacağız arkadaşlar? Buraya virgül koyacağız. Güzel miydi? Ne yaptı? Soru sordu. Sonra da ne gelecek arkadaşlar? Soru işareti gelecek. Seçeneklere baktığımızda kesme işareti, kısa çizgi, virgül ve soru işaretini B seçeneğinde görüyoruz. Cevabımız B seçeneği olacaktı. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, videolardan da haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalınız.